Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Umutcan arkadaşlar. Şimdi e, efsane bir oyunla karşınızdayım. Kimimizin çocukken oynayamadığı, kimimizin e, internet kafeye gidemediği dediğim gibi, e, kimimizin ise bunun başından kalkmadığı bir oyun oynuyoruz. Neden bu oyun diye soracak olursanız, e, yani unutuldu bu oyun arkadaşlar. Yani gerçekten unutanlar oldu ama unutmayanlar da oldu.
Ha, diğer videoda da aynısını söylememiş miydi?
Kanka <laughs> o video farklıydı, bu video farklı ve ben onu atmayacağım. E, bu arada e, Yusuf var şu an. Yusuf'un kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk kanka, ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım kanka, oyun oynuyorum.
Bak T'deyim. Ben T'deyim lan, beni T'ye attılar.
Vallahi video çekiyorum vallahi.
Beni T'ye attılar aga.
Hadi be. <laughs> Vallahi T'ye atmışlar.
Ha.
Arkadaşlar bir de şu yıldız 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 olan, yani dört tane yıldız olan Yusuf'un e, ismi. Kanka ismini düzenlesene.
Bir dakika, şunlar beni öldürmezse. <laughs>
Abi yandan geçemiyorsun ya. Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar aklıma bir dakika kanka.
Uy. Adamı bıçakladım.
Bu arada arkadaşlar aklıma gelmiş.
Adamı bıçakladım.
Kanka tamam. <laughs> Allah'ım ya.
Adamı bıçakladım.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Bilerek yapıyor arkadaşlar şu an. Ee, arkadaşlar <laughs> ya abi tamam anladım, adamı bıçakladın.
Adamı bıçakladım lan.
Arkadaşlar bu arada e, dün şey kanka e, <laughs> abi yapacağını zannettim, ondan durdum.
Ne lan?
Arkadaşlar bu arada dün video atamadım, kusura bakmayın, bunun için gerçekten özür dilerim. E, yirmi üç yirmi dört kişi yaklaşık mesaj attı zaten. E, atanlar bu yorumda, e, yani bu videomun altına zaten yazacaklar, ben buna eminim. Yine sayacaklar bana. E, bu arada e, dün bir tane şey açmışlardı. Benim adıma kanal açmışlardı. Yok eski kanal channel ç- çalındı, yeni kanala geçtik diye. E, ben onu dün telif, e, zaten onu dün kapattırdım ben YouTube'a.
Abi herkes buraya geldi, ananı satayım. <laughs> Birine headshot çaktım öldü.
Oha pompalı. <laughs> Kanka pompalıyı nereden aldın sen?
Aga birini bıçakladım ya, ondan düştü. <laughs> Aga ping yedim.
Sesin şu an var ya şey gibi böyle. Montajda yavaşlatılmış gibi. Kanka millet jet gibi ya. Baksana senin o videon vardı ya bir tane.
Aga az önce headshot çaktım ya.
YouTube'a
Az önce headshot çaktım ya.
Se-
Montajda oraya bir şey koymanı isteyeceğim.
<laughs> ne koyayım kanka?
Bana ping girdi bu arada.
Pink girdi. Nerene girdi?
Göstereceğim.
Günümü mü göstereceğim?
Üç kişi öldürmüşüm lan. <laughs> Hadi bunny yapmayı, bunny yapmayı öğrendin mi?
Abi daha demin
Ben sana zaten video çekerken göstermiştim. Öğrenmişsindir artık. O videoyu birkaç gün atacağım.
birkaç güne.
Aynen.
E kanka atacağım videolar hakkında istersen videolarda konuşma.
Konuşalım oğlum, ne olacak?
Ne ne olacak oğlum? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Bak şimdi bak en öndeyim.
Mesela senin şu an on yedi tane yedekte videon yok mu?
<laughs> Kanka. on yedi tane değil o. sekiz tane var.
Oha lan, o kadar var mı?
<laughs> Ne oldu, demin on yedi idi?
Ben on yedi diye hatırlıyorum.
sekiz.
Oğlum gerisini sildin mi lan?
Aynen kanka ya. Tam böyle enerjik değildim videolarda. Ben de dedim yani yani nasıl diyeyim, yani e, izleyiciler izlerken sıkılacaktı. Her türlü sıkılacaktı. E, ben de dedim niye bunun yerine heyecanlı videolar çekmiyorum ki abi? Yani değil mi?
Haklısın yani.
Yani ne zaman haksız oldum ki?
Sen şimdi bir dakikalık bir hikaye daha anlat, sonra videoyu bitirsen iyi olur.
Hem, <sighs> soğuk bir kış gecesiydi. Üstüme giymeye arabam yoktu. Ay şey yoktu, pardon, arabam yoktu dedim. <laughs> Allah'ım ya. Ee, bir kere e, arkadaşlarla şey yapmıştık. Benim arkadaşım vardı Enes diye. Ee, o nasıl diyeyim deliydi galiba, ben bilmiyorum. Eski okulumdan arkadaş. Ümraniye'den. Neyse e, beyler çocuk gitti bir tane e, şey bir tane adamdan bir lira istedi. <laughs> Adam o an telefonla konuşuyordu. Telefonu attı <laughs> çocuğun suratına.
Ha ne kadar komik.
Kanka.
Ha, ha ne kadar komik.
<laughs> Dur dur. Çocuğun suratına telefonu attı lan geri zekalı.
Suratına mı attı lan?
Evet.
<laughs> Ben yere attı sanıyorum.
<laughs> Abi bir de geçen gün bir tane e, dilenci para istedi benden. O an yanımda sevgilim var. Hani hava olsun diye yaptım ama sonradan Allah'a çok tövbe ettim. E, dilenci peçeteyi kokladı. Abi bir lira versene dedi. Yemin ediyorum bu olay oldu. Neyse ben de peçeteyi kokladım, dedim ki bana bir lira versene.
<laughs> Ne kadar komik ha.
<laughs> Kanka senin hareketlerin güldürüyor oğlum beni.
<laughs> Ha ne kadar komik ha.
Yoksa komik bir şey yok yani he.
<laughs>
Hadi uyku vakti.
Telefon çaldı telefon.
Evet beyler, eee, bu seriyi de bu yani bu videoyu bitirelim. Eee, eğer güzel bir like gelirse eee, seri yani seri haline getirebiliriz bu bu oyunu. Eee, bu arada videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eee, videoya like atmayı unutmayın. Eee, Yusuf'un kanal linki aşağıda açıklama kısmında var zaten. Eee, oyunun indirme linkini de aşağıya açıklama kısmına koyacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.